Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Hop, bu tarafa dönüyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi yeni sobamız geldi malum ama daha yüksek olduğu için buradan verdiğimiz bacayı orantısızlıktan muhtemelen daha çok tütme yapıyordu. Ki şuralar falan iyice battı. Neyse, buraları daha sonra anlatırım. Sobayı bu tarafa alıp şuradan duvara bir delik açıp boruyu dışarı vermeyi planlıyoruz. Şimdi Hakan abinin inşaattan gittim, birkaç malzeme aldım. Onlarla bakalım, birkaç video izledim. Birkaç da kafamdaki daha önceki bilgilerime dayanarak şuraya bir delik açmaya çalışacağım. Biraz da saten alçı getirdim. Onu da açtıktan sonra etrafındaki boşlukları doldurmaya çalışacağız. Böyle bir işlem var. Eş zamanlı olarak bizimkiler şu an Beyobası'nda portakal topluyor. Oraya da yetişmemiz lazım. Dün akşam turşudur, karidesli midyeli pilav gibi tarifler çekmeyi planlıyordum ama gelişen başka durumlardan dolayı kaldı. Dolunaycığım günaydın, kolay gelsin. <laughs> Neyse, yani işin artık böyle daha kötü taraflarını, benim için kötü taraflarını çok aksettirmemeye çalışacağım size. Hadi o zaman biz başlayalım işimize. Gün içerisinde daha hareketli ve eğlenceli bir gün bizi bekliyor. O zaman izlemeye devam edelim. Sobamızın ortalama olarak yerine karar verdik. Buraya o yaptığımız ikili koltuğu koymayı planlıyoruz. İşaret alabilmek için biraz daha uzattık bu taraftan boruyu. Bu aradaki kısa parçayı çıkartacağız sonra. Çünkü oraya şöyle tam bir parça boru takıp dışarıdan da çıkmasını sağlayacağız. Şimdi şuradan bir yuvarlak çizeceğiz. Daha sonra bu canavarla onu artık bu duvarı yıkmadan <laughs> kırıp düzgün bir şekilde çıkartmayı planlıyoruz. Yani endişelerimiz var. Ama bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyip görelim. Bu arada evin son halini görmek isteyen takipçilerimiz var mı? Çünkü kimileri diyor daha kaç kere göstereceksin. Kimileri diyor son halini merak ediyoruz. Bu konuda beni aydınlatırsanız sevinirim. Çünkü arada ufak tefek böyle değişikliklerimiz de oluyor. Daha da olmaya devam ediyor. Neyse, konumuza geri dönelim. Hadi biz o zaman işaretleyip bir delmeye başlayalım.
Ve evet dostlar, ışığı gördük. Şöyle dışarıya ulaştık. Borumuz da rahat geçiyor. Şöyle bir boru, gerçi bunun uzunluğu koyacağım da dışarıdan da çatıyı kurtarması için. Şimdi bu böyle burada duruyor. Aradaki boşlukları da hemen bir alçı yapacağım. Onu da kapatıp sabitleyeceğiz. Sonra yeni baca deliğimizde sobamız kullanıma hazır olacak. Dualarınızı eksik etmeyin de tütmesin. Çünkü birkaç çuval kömür aldım. Bu sefer tutarsa <laughs> kökten <laughs> taklaya geliriz. Hadi odun tutunca çok bir şey olmuyor da. Ona alıştık değil mi zaten dolacığım?
Evet,
<laughs> Ama kömür tutarsa ve şey olursa bir yaşam artık <laughs> taklaya gelmiş bir yaşam olur.
Yaşam.
Aynen. Hadi bakalım biz şimdi şu harfiyat çıktı, onu temizleyelim. Ben de bir alçı hazırlayayım. Birazdan görüşürüz. Şöyle az bir saten alçı vardı. Hakan abinin orada, onu aldım. Bizde de böyle yarı su almış, sertleşmiş kalekim diye ümit ettiğim bir şey var ama şurada hala toz yerleri var. Bunların ikisini karıştırıp bir sıvı harcı oluşturmaya çalışacağım. Sonra dediğim gibi o boruyu oraya sabitleyip işte etraftan dışarıdan hava girmesini engelleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Kovamızda daha önce de çamur harcı yapmıştık. <laughs> Tam bizim hayat felsefemize uygun. Eldeki malzemelerle bir şeyleri bir araya getirerek karıştırıyoruz. Şöyle kıvamlı bir harç oldu. Açık gri renginde. Ne kar oldu ne beyaz oldu. Ama iyi yani, kıvam biraz daha istiyor aslında da. Şu iyice sert kaya gibi. Öteki zaten altı bitti zaten. O işimizi görmeyebilir. Biraz daha ben bunu koyultayım.
Evet dostlar, zahmetin rahmete, emeğin muhtemelen akşama doğru güzelleşeceği bir yerde <laughs> görüşmek ümidiyle derken yaptığım harçta şurada o boşluklarını kapattım güzelce. Şu taraftan da göstereyim. Dışarıdan da aynı şekilde kapattım, onu göstereceğim. Ve şu ocaklığın altı oyuk oyuktu, böyle sürekli dağılıyordu kum şeklinde. Şöyle üstün körü buraya da bir sıva yaptım. Şimdi bizimkiler bahçede kasa bekliyor. Acelemiz var. O yüzden çok yani düzleyemedim bunu. Biraz daha harcımız arttı, üstünü spreyledim. Akşam belki biraz daha düzeltirim. Ayrıca zaten kapı eşiğimizin falan da yapılması lazım. Buradan da hep içeri kum, toz, toprak giriyor. Şimdi hemen arkadan da göstereyim size. Sonra da gidelim portakal toplamaya muzmazların yanına. Evet, dışarıdan da böyle oldu. Burayı da güzelce doldurdum içeri doğru. Tepebildiğim kadar teptim. Düzledim. O şimdi kurur akşama kadar. Sonra şuraya bir dirsek atıp yukarı uzatacağım daha sonraki günlerde. O tahtaya da bir çengel atıp telle bağlarım. Ya da tuğlaya gelecek şekilde tahtaya değmeyecek bir şey ayar çekeceğim. Oradan da yukarı çıkartacağım ama şimdilik oraya kadar uzatacak borum olmadığı için sadece onun kafasına üçgen şapka takacağım. Bir deneme yapacağım. Bakalım tepme, üfleme bir şey olmuyorsa bir süre öyle kullanabilirim. Olursa dediğim gibi yukarı uzatacağım. Hadi gidelim. Dostlar, portakal bahçesine geldik de çok enteresan bir şeyle karşılaştık. Yani şöyle ana gövdeden aşı yapılan yerin altından bir tane piç dal çıkmış. Ve böyle turunç olmuş. Baksanıza bayağı da büyük. Elini yanına koy bak, büyüklüğünü görsünler. Yani elin kadar. <laughs> Ne haber?
Sana keseyim mi bunu şimdi?
Kolay gelsin. Onu
Kesip ayrı mı koyayım? Bu yenmeyecek mi?
yenmez o da. Kesme, kalsın orada.
Ne yapılır?
Yani sana engel olmuyorsa
Olmuyor. Ama çok güzel bir şey.
kalsın orada. Baksana.
Çok güzel reçeli yapılır onun.
<laughs>
Aa, alırım o zaman.
Şimdi değil.
Ha.
Olgunlaşınca kabuğunun reçeli yapılır.
Ha, rengi mi değişecek?
Tabii.
Tabii tabii portakal gibi kızaracak o.
O da kızaracak. Daha güneş almadığı için ama bayağı da büyümüş ya. Güneş almamasına rağmen.
Çok enteresan. İlk defa gördüm.
Yaprakları da farklı mı? Belki de portakaldır. Turunç değil mi?
Ya Greyfurt'a bile benziyor yani şu anki büyüklüğüyle. Bu ağaçtaki birçok portakaldan büyük.
Turunç biraz daha basık. Biraz daha basık olur.
Tabii kökten direkt beslendiği için bu kadar büyümüş. Daha bir o kadar daha büyüyecek muhtemelen.
En torpilli yerden.
Aynen. <laughs> Portakalın nerede? Az önce şey yaptın.
Onu cebime koydum.
Göstersin onu da görelim.
Orada bak Adencim de var. Adencim el sallamak ister misin? Sessiz mi oğlum? Tamam. Bu da böyle bir portakal. Nasıl güzel bir portakal. Afiyet olsun. Şişt, gel gel buraya gel. Kaçma. Ne haber? Hani? Selamımızı verelim. He, ondan mı diyorsun? Tamam. Daha sonra selamlaşalım.
Şey dönüştür işte.
Bir şey demek ister misin? Neden sessiz konuşuyoruz? He? Biri mi uyuyor?
Bizi de çek, bizi de çek. Hangi kanalda yayınlanacak?
Bi Yaşamda yayınlanacak.
Hangi kanalda?
<laughs> Burada
Şov şov.
Merhaba.
Sabahattin abimin kızı Seda hoş geldi.
Seda ben, merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Kolay gelsin.
Biz de geldik.
İyi yaptınız.
Mersi, hepimize kolay gelsin.
<laughs> Nasıl gidiyor portakal toplama?
Çok güzel gidiyor.
Senin kanalında vardı Seda.
Bahçe de güzel değil mi?
Çok ay muhteşem bir yer. Şu dağlar, ağaçlar, bulutlar, çiçekler, tavuklar.
Değil mi?
Her şey çok güzel.
Artık Seda'nın da kanalda bir sürü şey yayınlanacak.
Evet inşallah
Artık
Evet burada.
ya. Geldik.
şöyle bir saldırı.
Hemen söyle kanalını da bir tanıtalım.
Yani.
Tecrübe Konuşuyor YouTube kanalıma beklerim hepinizi.
Daha önce zaten duyurmuştuk. Gerçi ya bir gaf yaptım orada, kusura bakma.
Evet, teşekkür ederim, sağ ol. Ya yok, hayır.
<laughs> Yanlış kalmış aklımda. Ama açıklamalara doğru linki bırakmıştım.
Önemli.
Bu videonun açıklamalarında da linki bırakırım.
Teşekkür ederim.
Oradan takip edebilirsiniz. Sabahattin abi çok seviyorlar. Sebo nerede, Sebo nerede diye.
Öyle mi? <laughs> Evet, göstereceğim inşallah.
Bol bol gösterirsin artık. <laughs>
Daha yeni yerleştik filan, videolara anca başlayacağım.
Tamam. Sabahattin abimi daha çok izlemek isteyenler Efe Konuşuyor kanalına gelebilirler.
Çok kanalıma gelebilirler.
Hadi kolay gelsin o zaman.
Merci, bye bye.
Serhat abim.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi?
<laughs> Kolay gelsin.
Boş kasa var mı onlara bakıyorum.
Şu sağ tarafa getirmiştim. Bitmiş mi?
Yok.
Getireyim mi yenilerini?
Baştan değil. Kasaları yarım bırakmayın arkadaşlar.
Evet.
Arkada kalıyor, bana ciddi zorluk oluyor toplarken.
Duydun mu Adencim? Kasaları yarım bırakmıyoruz. <laughs> Yenge sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi cümbür cemaat buradayız. <laughs> İyi oldu.
Bugün güzel oldu.
Vallahi. Buradan da hep beraber yemek yiyeceğiz muhtemelen yine.
Ondan sonra kasam yoktu.
Öyleymiş, evet, organizasyon varmış.
Evet.
Öyle dedi.
<laughs> Hadi o zaman dostlar biz portakala devam edelim. Akşam yemekte görüşürüz. Şimdi kazlarla koşma challenge yapacak <laughs> Dolunay.
Böyle.
<laughs> Dönün kovalayın, dönün kovalayın. <laughs> E sen onları kovalarken iyi.
Gel gel.
Ne oldu?
Salalım gel.
Valla dostlar burası çok keyifli. Güzel.
Her tarafta farklı canlı türleri var. Geçen Instagram'da neydi o, sokak tavuğu muydu? Ne tavuğuydu onlar? Sokak tavuğu diye bir tavuk türü var burada. Görürsem yine gösteririm birazdan da. Hem tipleri çok enteresan hem sesleri. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hey, ne yapıyorsun? Hey, bak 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 şunun güzelliğine bak bak. Oh. Bu uzun sosis. Bir de şurada tombul sosis var. Bunlar iki kardeş. Değil mi? He. Oh. Ah. Hadi şimdi bizim işimiz var. Size sonra oynarız, olur mu? He? Ah. Ah. Senin güzel yüzünü yerim ben. Abi biz şimdi kasa çekelim. Bahçeye. İşimize devam edelim. Traktör sefası dostlar. <laughs> Serhat abimle kasa taşıyoruz. Doluları indirdik şimdi. Boşları götürüyoruz bizimkilere. Buralar hep daha dolu kasa dolu. Dolu kasa dolu da ne demekse. Şöyle hazır traktörün arkasındayken size de bir bahçe turu yaptırayım burada.
İsmail ne tarafa?
Sola sola sol çapraza. Herkes orada. Bak kazları mazları, şu manzarayı izleyin siz de içiniz açılsın dostlar. Biraz sallanıyorsak da kusura bakmayın. Aha. Ha, o dediğim sokak tavukları bunlar. He bak bunlar. <laughs> Görüyor musunuz tipleri? Koşa koşa geldiler bizi görünce. Hop. Bugün hava da öyle parçalı bulutlu. Ne sıcak ne serin. Şuradan kara bulutlar geliyor. İnşallah yağmur yağmaz. Oh, sallana sallana iniyoruz abi. Ha bak şu sol taraf abi. Bayağı eski bir zeytin ağacı var. Instagram'a zaten fotoğrafını attım. Bu arada Çift M'li Bi Yaşam Instagram adresinden güncel gelişmeleri takip edebilirsiniz. Ben şimdi kasada atıyorum. Evet dostlar, evimize geldik. Şu dibine yaptım. Şuradan gösterebiliyor muyum? Sıvı kurumuş. Üstüne de böyle ayna diyorlar. Yuvarlak. Ondan taktım. Gayet sağlam, güzel duruyor. Şimdi ilk deneme ateşlemesini yapacağım. İnşallah tütmez. Gerçi tüterse diye de bir parça daha boru aldım dışarı. Toplamda iki parça yukarı uzatacağım. Bir de üstüne dönen o şey var. Rüzgar gülü gibi bir şey. Çekişini arttırıyormuş söylediklerine göre. Onu deneyeceğim. Bu arada buradaki led ışığı hatırladınız mı? Yani bu burada değildi. Normalde buradaydı. Çok kir iz topluyordu. Oradan söktüm. Buraya aldım. Bence daha güzel oldu. Şuradan kablosunu da uzattım. Powerbank'ı buzdolabının üstüne bağladım. Sizce nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Şu an gerçi perdeler biraz yamuk ama olsun. Burada da döndünüz zaten diğer mutfak ışığımız. Güzel.
O Serhat abim verdi. Kabak çok hoş duruyor. Ama aydınlatması biraz az. Onun için de şöyle bir şey yapacağım. Şu ampulü biraz daha aşağı alacağım. O zaman daha geniş bir alanı aydınlatabilecek. Velhasıl kelam dostlar, bu bölümümüz de böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.